Merhaba arkadaşlar. Arşiv okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün Osmanlı İttihad ve Terakki Cemiyeti'nin Sadaret'e gönderdiği bir arizayı okuyacağız arkadaşlar. Konumuz Jandarma Teşkilatı'nın ıslahıyla alakalı olacak. Belgeyi bir arkadaşım okumamı rica etti. Ben de kendisini kırmayarak bu güzel belgeyi okuyorum. Kendisine de buradan çok teşekkür ederim. Gerçekten konu bakımından güzel bir belge. Yakınlaştırarak başlayalım hemen arkadaşlar. Evet. Belgemize Uhu ve Bismi dediğimiz Besmele'nin kısa kodundan başlıyoruz. Antet kısmımızda Osmanlı İttihad ve Terakki Cemiyeti'ni görüyoruz arkadaşlar. 31 numara vermiş. Huzuru Sami-i Sadareti Uzmayı. Evet. En başta dediğim gibi belge Sadarete gidiyor arkadaşlar. Biraz uzunca belge arkadaşlar. Elimizden geldiğince okuyalım. Okuyamadığımız kelimeleri de olabilir. Şimdiden sürçülisan edersek affola diyelim arkadaşlar. Evet. Muhterem Paşa Hazretleri. İdare-i Sabıka'nın, yani 2. Abdülhamit döneminden bahsediyor arkadaşlar. Sükûtuyla yerine kaim olan İdare-i Hazıra'nın muhsinat ve fevaidi ahali nazarında bilfiil henüz his edilememiştir. Evet. Bilakis ahali hürriyeti taraf hükümetten verilen tebligatı ıska etmekle sui tefsir ederek idare-i cedide memleket içerisinde zabıtanın ve tahsilatın yolsuzluğu ile arzı şekl eylemiş ve keyfiyetin mucep olabileceği muhtırat müstani arz bulunmuştur. İstanbul'da jandarma nizamnamesinin tadil ve İstanbul Jandarması'nın tensiki, yani düzenlenmesi vazifesiyle bir komisyon teşkili kılınarak Erkan-ı Harbiye Binbaşısı Ali Fehmi Bey'in ve daha iki zabitin iş bu komisyona memur edildiği haberi buraca memnuniyetle telakki edilmiştir.
Ancak gibi duruyor arkadaşlar. Ancak jandarma nizamnamesinin tadili ve yalnız İstanbul Jandarması'nın tensiki ve ve iş bu tensikatın Rumeli Jandarması'nda ifayı hizmet eden birkaç zabitin İstanbul Jandarması'na memuriyeti suretiyle ifası temin maksada gayri kafi görüldüğünden ve cemiyetimiz nazarında jandarmanın ıslahatı pek haiz ehemmiyet olup bu babda bidayette tutulacak yanlış bir tarik ile bu emri mühlik gibi duruyor arkadaşlar. Devam edelim. Sektedar olmasına razı olmayacağından ve tensikatın esaslı ve mukayyet bir suret, müfit bir surette icrası hususunda cemiyet ileride mebusları marifetiyle dahi Millet Meclisi'nde ahrar edeceğinden bu mesele hakkında cemiyetçe takrirat-ı umumi esasların ve nukat nazarına ve nukat nazarın arzı mucebi faide mülahaza edilmiştir. Evet arkadaşlar, şu anda dediği biraz özetlemeye çalışalım. Meşrutiyetin ilan edilmesiyle birlikte arkadaşlar bir takım değişiklikler yapılacak her alanda, sosyal hayatta, içtimai hayatta, askeri hayatta. Burada Sadrazam'a iletilen İstanbul Jandarması'nda şurada okumuştuk Ali Fehmi, binbaşı Ali Fehmi Bey'in ve iki zabitin de komisyon kurarak jandarmanın takibi, ıslahatı hakkında yapılacak adımların güzel olduğunu ve bu adımların Rumeli'de de yapılması gerektiğinden bahsediyor. Şimdi ve bu olayın hani Millet Meclisi'nde de dile getirileceğini söylemiş arkadaşlar. Yani buradan çıkaracağımız bunlar. Tensikat dediği zaten düzenlemeler. Bir düzenlemeler yapılacak arkadaşlar.
Evet. Burada faydalardan bahsedeceğiz. Bir, Rumeli Jandarması'nın tensikatındaki esasların hemen kamilen ve belki daha ziyade tevsi edilerek kabulü. Burada madde madde gidelim. Rumeli Jandarması'nın düzenlenmesindeki esasların hemen yerine getirilmesi ve genişletilmesi demiş arkadaşlar. Kabulü. 2. Memalik-i Osmaniye'nin her tarafında bu esaslar üzerine jandarma tensikatına ve iptida edilmesi ve bunun için vilayatın münasebeti coğrafyası göz edilerek 4-5 vilayeti mahsus olmak üzere tensikat devairi küşadı daireler açacak arkadaşlar. Düzenleme komisyonu birkaç vilayette açacak. Mesela Rumeli'de, Yanya'da, İşkodra, Rumeli'de Yanya ve İşkodra vilayetlerinin Selanik Tensikat Dairesi'ne raptı. Bu vilayetler Selanik'e bağlanacak. Edirne, İstanbul, Çanakkale, İzmir, Çatalca ve Bursa, Kastamonu için İstanbul'da bir tensikat dairesi. İzmir, Bahri Sefit, Konya, Ankara vilayetleri için İzmir'de bir tensikat dairesi. Beyrut, Şam, Halep, Adana vilayetleri ve Kudüs mutasarrıflığı için Beyrut'ta bir tensikat dairesi. Vilayat-ı Sitte için Trabzon'da bir tensikat dairesi. Bağdat, Basra, Musul için de Bağdat'ta bir tensikat dairesi. Ve iş bu tensikat devairinin İstanbul'da bir daire-i merkezi umumiye merbut olması. Arkadaşlar ikinci maddede sayılan vilayetlerde tensikat komisyonlarının, yani bunları düzenleyecek, bu jandarmaları denetleyecek komisyonların kurulmasından bahsetti. Son cümlede de bunların hepsini denetleyecek İstanbul'da bir daire-i merkeziye-i umumiye, yani hepsini İstanbul'a bağladı arkadaşlar. Merbut olması. Üçüncü maddemiz jandarmanın tamamen ıslahı ve bu ıslahatın kemali sebat ile idamesiyle hüsnü neticeye isali için henüz ecnebi zabitanının muavenetinden vareste kalınamayacağı gün gibi aşikardır. <laughs> Evet, tabii ki de yabancı devletlerin ıslah komisyonları arkadaşlar. Bunlardan vareste kalamayacağı gün gibi aşikardır demiş. Jandarma zabıtanımızdan tensikatı başa çıkaracak olanlar gayet mahdud olduktan mada Avrupa jandarma sınıflarında bulunanların tecrübe ve muamelatına henüz malik değildirler. Binaenaleyh tensikatın daha ciddi ve esaslı olması için maruzu tensikat devairine memur olmak üzere Rumeli vilayetinde hüsnü niyetle ifayı hizmet eyledikleri bil tecrübe sabit olan İtalyan, İngiliz ve Fransız, İngiliz ve yok arkadaşlar Fransız zabitlerinden münasiplerinin kontratlarının, kontratolarının yani kontratları diyelim arkadaşlar, tecdid ve tadiliyle yenilenmesi ve uzatılmasıyla yani alıkonulmaları ve dersadetteki daire-i umumiye dahi Kont Durublon, özel bizim arkadaşlar, Paşa'nın Zat-ı Sami fehimanelerince kabul ve tasvip buyurulacağında şüphe olmayan Salifül Arz mevadın mevkii fiil ve tatbike vaz'ı için hatıra gelen yegane mani para meselesidir. Yani klasik. <laughs> Halbuki jandarma dairesi bütçesi istitlaata göre 1 milyon 200 bin lira olup Bulgar ordusu bütçesine hemen faik gibidir. Yani biraz daha yukarıda arkadaşlar, üstün. İş bu meblağ ile matlup tensikatın e, kısmı evveli gibi duruyor arkadaşlar. Şurayı çıkaramadım. Fiilen pardon.
Mabela ifa edilebilir. Meblağı ifa edilebilir. Evet, şurasını da çiziyorum. Hususuyla seyyiat ahvali ve hırsızlıkları ziyat, bu ziyatler gibi yani fazla olan Dersadet Jandarma Dairesi memurlarından daireyi meskura tathir edilir ve ıslahatın en mühimlerinden başlanmak üzere bir ıslahat planı takarrur ettirilirse maksadın pek suhuletle husule geleceğine emniyet olunabilir. Hayat-ı memlekete taalluk eden bu mesele-i mühimmenin şayan olduğu dikkat ve itina ile nazar itibara alınacağına dair itimadımızı arz ederek ihramat-ı faikayı mahsusamızı ref ve takdim eyleriz. Muhterem Paşa Hazretleri. Tarih kısmımız fi 23 Teşrin evvel sene 324. Yani 24 Ekim 13 gün ilave ediyoruz arkadaşlar. Kasım 1908 gibi yazılmış arkadaşlar. Mührümüzde Osmanlı İttihad ve Terakki Cemiyeti Merkezi Umumisi arkadaşlar. 10 Temmuz 1324 Meşrutiyet'in ilanı. 24 Temmuz 1908 işte Hürriyet, Müsavat, Adalet, klasik bildiğimiz İttihad ve Terakki mührü arkadaşlar. Bazı kelimeleri okuyamadım. Belge biraz uzundu. Okuyabilen arkadaşlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Sürçülisan ettiysek de affola diyorum. Değerli arkadaşıma bu belgeyi benimle paylaştığı için de kendisine bir kere daha teşekkür ederim. Başka belgelerde ve okumalarda görüşmek üzere arkadaşlar.